Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Poco X üç N F C modelinin hem ekran kalitesine, ki biliyorsunuz yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip bir ekranı ile öne çıkıyor, hem bu ekranı ile beraber yüz yirmi hertz'de P U B G performansı nasıl oluyor, iki yüz kırk hertz'lik de bir dokunma hassasiyeti var bildiğiniz gibi. Hem de performans isteyen benchmarklarda nasıl sonuçlar alıyor. Son olarak da beş bin yüz altmış miliamperlik piliyle yaptığımız işlemler sonrasında ne kadar pil tüketiyor, bize nasıl bir pil performansı sergiliyor, bunlara yakından bakıyoruz. Dilerseniz ilk olarak Poco X üç N F C modelinin bize sunmuş olduğu ekran özelliklerinden bahsedelim. Zira bu konuda telefon öne çıktığı birkaç nokta var. Şimdi öncelikle boyut olarak altı nokta altmış yedi inçlik, tam ortada ön kameranın oluşturduğu bir nokta çentikle beraber geliyor Poco X üç N F C modeli. bin seksen p Full H D Plus çözünürlük kullanılıyor bu ekranda. Ayarlar bölümünden ekrana geldiğimiz zaman burada aslında telefonun en önemli olan özelliğini görebiliyoruz. Cihaz paneliyle birlikte yüz yirmi hertz'lik bir tazeleme hızına sahip. Yani siz bir oyunda yüz yirmi F P S aldığınızda bu kare sayısını ekran paneli de desteklediği için ekranınızda görebiliyorsunuz. Ancak tabii ki dilerseniz bu daha çok pil tüketen bir konu olduğu için oyun oynamadığınız veya pilinizin daha uzun süre gitmesini istediğiniz zamanlarda ayarlardan altmış hertz'e alıp daha standart bir ekran deneyimiyle daha uzun bir pil ömrü sağlayabiliyorsunuz. Şimdi yüz yirmi hertz'in arkadaşlar zaten birçoğunuz bize sağladığı faydaları biliyorsunuz ama en güzel şurada anlaşılıyor. Şimdi belki altmış hertz ile doksan hertz'lik bir ekranı kıyasladığınızda bu fark bu kadar belli olmuyor ama altmıştan yüz yirmiye, yani tam iki katı bir fazla tazeleme hızına ulaştığınızda şu parmak hareketlerindeki ekranın akıcılığı o altmış hertz'in yavaşlığına göre kendisini çok ciddi şekilde belli ediyor. Bu tabii ki bahsetmiş olduğum yüz yirmi hertz'lik tazeleme hızı hem bu şekilde arayüzde gezinirken hem de aslında oyun oynarken daha çok sizin işinize yarayacak bir özellik. Gördüğünüz gibi şöyle parmağımı kaydırdığım zaman ekran akıcılığı çok net bir şekilde altmış hertz'lik panellerle kıyasladığınızda fark anlaşılabiliyor. Bu arada Poco X üç N F C modelinin ekran konusundaki önemli konularından biri de H D R on ile beraber bu cihazın içerisinde Widevine L bir D R M desteğinin olması. Bu ne işe yarıyor derseniz bu destek sayesinde Netflix'te, Amazon Prime'de veya YouTube'da yüksek kaliteye sahip H D R içeriklerini izleyebiliyorsunuz. Bu sertifikaya sahip olması oldukça önemli bir konu. Kutu açılış videosuna Poco X üç N F C'nin Ekran parlaklığı ile alakalı bazı çekinceleri olan arkadaşlarımız yorum yazmıştı. Hemen o konuya da değineyim arkadaşlar. Maksimum parlaklığı aldığınız zaman yaklaşık altı yüz otuz nit seviyesine çıkıyor ki bu da günümüz akıllı telefonları için gayet yeterli bir değer. Güneş ışığının altında tabii ki çok yoğun bir güneş ışığı varsa belli bir oranda parlama yapıyor ama ekranı görme problemi yaşamıyorsunuz. Minimum parlaklığı aldığın, aldığınızda da cihaz neredeyse nit seviyesi olarak kendini tamamen kapatıyor. Şuradan tekrardan açayım. Maksimum parlaklığa geldiğinizde de bu şekilde oluyor. Dilerseniz ekran özelliklerinden sonra zaten şu anda yüz yirmi hertz'e ayarlı. Hem telefonun Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisinden biraz bahsedelim. Sentetik test sonuçlarına bakalım. Daha sonra yüz yirmi hertz'lik ekranda P U B G oynayacağız. Dilerseniz P U B G'ye geçmeden önce telefonumuzun birazcık da performansından bahsedelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Poco X üç N F C modelinin en öne çıktığı konu yeni işlemcilerden, orta düzeyin yeni işlemcilerinden Snapdragon yedi yüz otuz iki G'yi kullanıyor olması. Bu işlemci baktığımız zaman sekiz çekirdekli, iki çekirdeği performans tabanlı iki nokta üç gigahertz, diğer altı çekirdeği de daha verimlilik tabanlı bir nokta sekiz gigahertz'lik bir çalışma frekansıyla çalışıyor. Adreno altı yüz on sekizde grafik birimi var. Ben performansı birazcık daha elle tutulur verilerle görebilmemiz adına Antutu ve Geekbench testleri yaptım bu videoya geçmeden önce. Hemen şuradan galeriden ekran görüntüleri bölümünden size onları da göstereyim arkadaşlar. Antutu'da iki yüz seksen bin sıfır kırk üç puanını aldı ki burada aslında performansta konuşmamız gereken önemli bir konu. Telefonda ikili bir soğutma sistemi var. Bu sayede gördüğünüz gibi test sırasında sadece üç nokta dokuz derecelik bir sıcaklık artışı olmuş ve pil anlamında da burada yüzde üçlük bir değişim gerçekleştirilmiş. Aldığı tüm detaylı skorları da G P U ve C P U olarak burada görebilirsiniz. Orta düzeyin en performanslı işlemcilerinden birini kullanıyor bu fiyat bandında. Geriye dönüp Geekbench'e baktığımız zaman tek çekirdek skorunda beş yüz altmış üç, çoklu çekirdek performansında da bin yedi yüz elli iki skor almış. Yine fiyat bandında orta düzey akıllı telefonları düşündüğümüzde gayet iyi sonuçlar aldığını görmekteyiz. Bir de dediğim gibi gerçekten aslında performansla beraber bu cihazın en önemli olduğu konu soğutması. Birazdan P U B G'ye girdiğimizde hem öncesinde hem de sonrasında sıcaklık değerlerine beraber bakacağız. İsterseniz bu testleri de geride bıraktıktan sonra P U B G Mobile'ı oynamaya geçelim. Gördüğünüz gibi P U B G'ye giriş yaptık arkadaşlar. Öncelikle tabii ki yapmamız gereken ayarlardan oyun hangi grafikte bize oyunu oynatıyor. Buradan gördüğünüz gibi oyunun desteği olarak şu anda H D ve yüksek kare hızında oynayabiliyoruz. Yeni bir akıllı telefon olduğu için büyük ihtimalle güncelleme ile H D R açılacaktır arkadaşlar. Çünkü Poco X üç N F C hem işlemci hem de G P U olarak rahatlıkla H D R oyunu ayarında oynatabilecek bir akıllı telefon. Oyuna geçmeden önce bir sıcaklık ölçümü yapalım farklı noktalardan.
otuz sekiz, otuz beş, otuz dört. Ekran üstü genellikle otuz ile otuz beş arasında arkadaşlar. Evet, maksimum otuz beş gördük ön tarafta. Herhangi bir şu anda cihazda yük yok tabii ki. Arka tarafta otuz üç, otuz iki, otuz üç nokta altı. Evet, yine en fazla otuz beş gördük. Bakalım oyundan sonra. Evet arkadaşlar, şu anda uçaktayız. Birazdan atlayacağız. Şimdi şunu söyleyeyim. Bilerek telefonun şarjını yüzde yüz doldurmadım. Çünkü çoğunlukla şey diyorsunuz, abi yüzde yüzden zor düşüyor telefon, çok iyi anlamıyoruz, daha ortadan yapın diye. O yüzden bilerek şarj etmedim. Şu anda oyuna başladık ve şarjım görebildiğiniz gibi yüzde altmış beş seviyesinde. Ve oyunun sonunda bakalım pilimiz yüzde kaça düşecek. Siz de üç aşağı beş yukarı bir P U B G oyununda pilinizin Poco X üç N F C ile ne kadar düşeceğini buradan anlayabilirsiniz. Bu arada şimdi bir atlayayım. Önemli olan bir konudan bahsedeceğim. Şimdi tabii ki ekranın tazeleme hızının yüz yirmi olması şu geçişlerdeki ekran akıcılığını görebilmek için oldukça önemli. Ama burada Poco X üç N F C'nin oyuncular için özellikle belki de daha iyi olduğu noktası iki yüz kırk hertzlik bir dokunma hassasiyetine sahip olması. Çünkü biliyorsunuz bazı telefonlarda mesela P U B G oynarken ekranı yana çevirmek veya silahın namlusunu adama çevirmek için böyle bir savaş vererek basmanız gerekiyor. Şöyle gösterirsem herhalde anlaşılacaktır. En ufak bir parmak hareketimi bile çok hızlı bir şekilde ekran algılıyor ve bu sayede çok daha hızlı hareket edebiliyorum. Bu arada botlarla oynamıyoruz. O konuya da biliyorsunuz çok laf ediyorsunuz. Abi işte ilk el botlarla olduğu için çok pil gitmiyor, şöyle böyle oluyor diye. Doğuş'un hesabıyla girdik. O nedenle normal insanlarla oynayacağız. Oyunun zaten akıcılığını görüyorsunuz. Şu ana kadar herhangi bir tekleme veya işte şu akıcılığın kaybı olmadı. Şu ana kadar gayet iyi. Seste de kutu açılışında söylemiştim arkadaşlar. Güzel olan konu sadece eskiden amiral gemisinde gördüğümüz stereo hoparlör bu cihazda da var. Hem şu ahize bölümünden hem de arka taraftaki, daha doğrusu alt taraftaki hoparlör bölümünden çift çıkışlı bir stereo hoparlörümüz var. O da bu telefonun aslında fiyatına göre en avantajlı olduğu konulardan biri. Bilmeyenler için söylüyorum, ben P U B G'den arkadaşlar çok anlamıyorum. Abuk subuk ölebilirim. Ya da bazen şey yazıyorsunuz mesela. Abi o silahı niye almadın? O silah çok güzeldi. Şunu bıraktın, onu aldın falan. Çok anlamıyorum. Maksat test olsun. Benim derdim o P U B G ile bir işim yok. Nihat'ın da dediği duyuldum bilmiyorum da o, o te-, şeyi, silahı alsaydın şarjın daha çabuk biterdi dedi. Şimdi nereye doğru kapanıyor? Ben neredeyim? Ha, ben içerideyim zaten. İyi. Şu an arkadaşlar bu arada elimle hissettiğim hiçbir sıcaklık değişimi yok. Telefon ılık, yani ı-, soğuk hatta. Biraz daha vakit geçince ölçümü yapacağım. Şimdi çok bir anlamı yok. Dağ bayır geziyorum. Gerillayım galiba şu an.
Bunlar hep yanlışlıkla arkadaşlar. <laughs> Bir şeye bakacağım diye gidiyorum, oraya tıklıyorum. Heh, kaskımızı da bulduk. Ben işte P U B G'nin bu olayını sevmiyorum abi. Adam görene kadar bazen çok büyük vakit geçiyor. Yani dikkat çekmeye çalışıyorum. Biri aa burada bir salak bir adam var, gideyim şunu vurayım derdi. Hani bir kapışma sağlarız falan diye ama bayağı havaya sıkıyorum. Buna binebiliyor muyuz? Evet. Sen de Nihat. Hadi ben bilmiyorum. Hani hem bilmeyip hem bildiğini iddia ediyor.
Kaan. Sadece Kaan'dan el aldım.
Yo diyor.
Kaan'dan el aldım.
Bayağı şu an araba yarışı oyunu gibi oldu benim için. Adam istiyorum. Kan istiyorum. Savaş istiyorum. Bayağı araba yarışı gibi oynuyorum şu an. Aha. Lan kolsuzluk. Bu ne garip bir silahmış lan, böyle tek tek atıyor. Kaç vurdum acaba? Göremiyoruz. Neyse, ilk oyun sonrası bakalım arkadaşlar. Isımız. Yani ben elimde çok bir ısı değiş-, değişikliği hissetmiyorum. Şurada bir otuz yedi gördük. otuz beş küsür görmüştük en fazla. Şu taraflar biraz daha fazla ısındı gibi hissediyorum. otuz sekiz. Maksimum otuz sekiz gördük. Arkadan bakalım. otuz altı, otuz beş, otuz üç, otuz üç. Yalnız çok iyi şu değerler. otuz beş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık bir on dakika falan herhalde aralıksız P U B G oynamışımdır. Görülen ısı değişimi neredeyse hiç yok. bir iki derece ki önemli olan zaten elle hissettiğiniz. Telefonda şu an bir kılıf falan olmamasına rağmen herhangi bir ısı değişikliği olmadı. Pile bakalım. Pil arkadaşlar yüzde altmış beş seviyesinden yüzde altmış iki seviyesine düşmüş. Yani yüz yirmi hertz'de parlaklık sondayken, bunların altını çiziyorum. Ee, genellikle çünkü parlaklık sonda oynamayacaksınız. Biz şu anda stüdyo ışıklarında olduğumuz için böyle bir durum söz konusu. Normalde bunu yarıya çekeceksiniz. Ee, yüzde üç oranında da bir pil tüketimimiz olmuş. Genel olarak Poco X üç N F C'nin hem ekran hem performans hem de P U B G'deki ortalama bir pil ömrü, e, süresi bu şekilde arkadaşlar. Biliyorum cihazın detaylı incelemesini bekliyorsunuz. Şu an zaten ona hazırlanıyoruz. Araya böyle bir sizin beklemenizi, e, şey yapacak, birazcık daha, e, incelemeyi beklerken X üç N F C ile ilgili içerik görmek istediğiniz için öyle bir video, bu videoyu yapalım dedik. Fikirlerinizi şu anda halihazırda satın almış olan biliyorum birçok kullanıcı var. Kullananlar da özellikle aşağıya yorumlarını yazarlarsa seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.